Direnme Elif. Seni bir müdür karısı gibi giydirmemiz şart oldu.
Ya ne varmış benim giyinmemde?
Ya yok. Hiçbir şey yok işte. Sorun da o zaten. Yani böyle sıradan silik bir tipsin. Ne moda var ne bir tarz var ya. Olur mu böyle? Ben senin eski iş arkadaşlarının sana nasıl baktığını gözlerimle gördüm. Küçümsediler resmen seni.
Abartma Emel, her şeyi kötü alma.
Vallahi darılmaca yok. Ben gerçeği söylüyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bana bak, bu kadar işin gücün arasında geldik. Ömer'e eşya bakıyorduk ne güzel. Ayrıca burası hiç bana göre değil ve bu kadın ne biçim bakıyor bana be?
Yana şimdi ayarını bir düzeltirim. Canım, sen bize koş iki tane cappuccino kap gel. Hadi bakayım, durma öyle.
Anlamadım. Siz burayı kafeyle karıştırdınız herhalde.
Ay <laughs> hiç güleceğim yoktu. Kafeyle karıştırmışmışım. Kızım ben buraya ilk defa gelmiyorum. Biz topluca bir alışveriş yapacağız da arkadaşla. Böyle biraz fazla harcamamız olacak. Enerjiye ihtiyacımız var. Para konuşur burada. Hadi bakayım kap cappuccino'lara. Patrona da selam söyle benden.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya, anlamıyor musun benim çizmeye ihtiyacım yok diyorum.
Sen giy anam giy. Belki senin değil de ayaklarının ihtiyacı vardır kaliteli bir şeyler giymeye.
Bana bak, bunlar yok gibi ha.
Eh dedim sana bir yürü bakayım şöyle.
Ben şimdiye kadar çizme giymemişim. Bayıldım ha.
Ya dedim ben sana.
Aa.
Yıllar yılı sefil sefil şeyler giymişsin. Hadi bakayım şimdi kot bakmaya gidiyoruz.
Dur değiştireceğim.
Çabuk ol çabuk ol hadi hadi.
Tamam dur. Aa.
Hadi.
Dur.
Cappuccino'nu da al.
Allah'ım. Ne var anlamadım ki. Zaten bir sürü kotum var benim. Beğenmiyorsun giyinmemi, ondan sonra kot denetiyorsun. Ne var yani anlamıyorum.
Car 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 konuşma da bir aynaya bak önce.
Kız. Bu ayna dış bükey mi ne? Ne oldu benim kalçalarıma bir anda?
Kızım aynanın dış bükeyliğinden değil o. Sen hiç hayatında kot farkı diye bir şey duymadın mı? Senin balkon resmen yukarı kalktı.
Ay güzelmiş vallahi. Aa, bir şey söyleyeceğim, o da güzelmiş.
Güzel tabii. De yani etiketine falan bakmadım, denemedim de. Boşuna denemeyeyim diyorum kız. Yani bir arkadaşım belki emeklerimin karşılığında bunu armağan olarak alır da bana. O zaman etiketine de bakarım, denerim de yani.
Anladım ben onu. Üstümü değiştirirken ben etiketine bakayım en iyisi.
Bak bari. Bak.